Merhabalar efendim, ben Serpil Hanım. İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Şimdi bu kısa bir alışveriş videosu nasıl yapacağınıza dair. Instagram linkimden ya da asistanım size link de atabilir. Serpil Dinç AVM'den bu linke girip 250 TL değerinde olan kitabı ve taşları sipariş veriyorsunuz. Bu kitap ve bu taşlar sizin bütün sıkıntılarınıza yönelik olan çalışma. İş bulmak, evlilik yapmak, aldatılma, terk edilme, boşanma, alkol ve kötü alışkanlıklar hem anne için hem eş için vesaire. Hepsi bu bütün sıkıntılarınızın duasal olarak inşallah çözümleri bunların içerisinde mevcut. Nazar taşına, nazar konusuna çok değer veriyorum. Çünkü nazar sizin bildiğinizden daha tesirli bir şey. Yani sizin aklınızın alamayacağı kadar insanları geriye götürüyor, zarar veriyor, ittiriyor. Göz değmesi, söz değmesi, insanı yataklara, yoğun bakımlara, hastalıklara, mezarlara, aklınızın alamayacağı yerlere kadar düşürdüğünü bildiğim, gördüğüm, tahmin ettiğim için diyeyim. Hadi tahmin ettiğim için. Bu yüzden ben nazar konusuna çok değer veriyorum. Nazar taşını mutlaka kullanın. Çocuklarınıza da kullanın, kendinize de kullanın, eşinize kullanın ve bir de ayrıyeten evinize kullanın. Ev yani haneniz var ya, yaşadığınız yer. Örnek veriyorum. Çocuğunun koluna bir tane nazar bilekliği taktın. Kendinin koluna bir tane nazar bilekliği taktın. Eşinin koluna bir tane nazar bilekliği taktın. Bir tane de evine takacaksın efendim. Evine nasıl takacaksın? Kıbleyi görecek şekilde duası üzerinde dua yazar. Korunma duası yazar. Kıbleyi görecek şekilde evine bir yerine asacaksın. İş yerinin bir yerine asacaksın. Evine de iş yerine de nazar değmesin. Bunlar da önemli. Ben bunlara değer veriyorum. Aşk, başarı, şifaya gelince bu aşk, başarı, şifa taşı üzerine yine dualar yazıyor. Zaten bütün konular içerisinde, aşk, başarı, şifa içerisinde. Kitabımın içerisinde de tesirli dilek dualarıdır. Tüm konulara, sorunlara yönelik duaları vardır. Nasıl okuyacağınızı şu an sormanıza gerek yok. Önce ürünleri alın. 250 TL değerinde kapıda ödemeli PTT kargo ile gönderiyoruz. Önce ürünü soru sormadan direkt Serpil Dinç AVM'ye girip siparişi verin, elinize ulaşsın. Kargo takibini biz yapıp size bilgi veriyoruz. Yeter ki telefon numaranızı doğru girin oraya. Ürünler elinize gelsin. Paketi besmeleyi çekin, açın. Kitabı açarken mutlaka 3 dilek tutun. İnşallah 3 dileğiniz de kabul olsun. Ondan sonra okumaya başlayın. Açtığınızda paketi içerisinde bilgilendirme kağıdı gelecek. Nasıl uygulayacaksınız, ne yapacaksınız orada yazıyor. Ola ki anlamadınız. Hemen asistanıma WhatsApp numaramızdan sorabilirsiniz, destek alabilirsiniz. Bunda hiç çekinmeyin. Ama lütfen ürünleri almadan bizi soru yağmuruna tutmayın. Önce alın, temin edin, ondan sonra sorun. Serpil Dinç AVM'den profildeki linkten